Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraberim. Ben Cem, yanımda hiç kimse yok ve solo içe girdim. Zone 85 adlı map'teyim. Hemen rota arkamda. Bilemiyorum ne yapsam. Rotaya gideyim. Oh nice. Arkadaşlar, uf, çok fazla oyun sesi. Günde iki video gelecek. Bir tanesi texture pack incelemesi. Hatta bugün çektim. Render oldu vallahi. Ben şu oyun sesini kısmak istiyorum. Ay, texture pack'i de 5 like'da paylaşacağım. Ve kanalın ismini yeniden Cem Oyunda yaptım. Arkadaşım o kadar şey hazırlamıştı. Ne deniyor? Render. Render ne ya? Ve ben lager'ım. Ne hazırlamıştı? Render. Hala render diyor valla. Intro. Ben de yeniden Cem Oyunda yaptım. Bu kanalda kalacağım yani artık. İnşallah daha hızlı, nasıl diyeyim? Ya diyecek bir şey yok. İşte videolar, bir tanesi texture pack incelemesi, hepsinin altında link olacak. Bununkini 5 like vereceğim. Ya da bununkini de vereyim. Veririm. Linkini vereceğim ben. Adını yazmayacağım. Şey paylaştım. Texture pack incelemesini 5 kişi izlemiş. Like atan 0. Yapacak bir şey yok. Kazandığım bir video atayım. Güzel olur. Hadi güzel armor. Çıktı gibi.
Abi yanlış onu da attım, yok. Bir tane iron çıksın. Durumumuz bayağı iyi. De kötü item. Ya kötü item çıkmadı da. Diamond çıksa memnun olurdum. Neden attım onu? Nasıl diyeyim? Güzel değil. Arkadaşlar dün doğum günüm size video şey yaptım. Hiçbiri de çıkmadı. Çıkmayan bir video atmak zorunda kaldım yani. Yapacak bir şey yok. Zaten çok şey. Kanalımız 2 abone. Evet. Güzel bir sayı değil. Güzel yani, daha dün açtım. Hiç de olmayabilirdi. Öyle. İnşallah kazanırım bu videoyu. Ya kazanırım dedim. Deathmatch'e kalayım abi, yeter benim için. Yeter. Şuradan da diamond çıksın. Tier 2'da. Sola SC'ye girmiştim. İşimize yarayan bir şey çıkmadı ki. Of la. FPS düştü. Abi render benim bitmedi galiba hala. Ben render yapıyorum arkadaşlar o texture pack şeyini. Aa bitti galiba. Bilmiyorum. Oh be, hele şükür. Oo, deathmatch. Evet. Video çıktı. Oh yeah. Yani diyecek bir şey yok. Çıktı abi. Mutluyum. Ama öleceğiz gibi. Armor'um da var. Şuradan golden apple çıksın inşallah olmuştur. Artık.
Oo, buradan en azından bir şey çıktı. Of be, bu şey çok hoşumuza yaradı. Benim ya deathmatch'te FPS şey yiyeceğim. Drop'u yerim. Bir de ikinci deneme ha. Birincisinde nasıl öldüm unuttum. Bir de arkadaşlar artık videolara arkadan şarkı vereceğim. İnşallah adamın durumu kötüdür. Kılıcı ne dostum? Dostum kılıç. Dostum. Üf. Abi bol spam yapma şimdi. Bol spam yapma. Bol spam yapma. Bol spam yapma. Bol spam no bol spam. Not bol spam. Bak benim ok kötü. Oha yakmadı, yakmadı. Ya not bol spam. Hop. Hop. Adam da bizim gibi aynı. Hop. Adamın canı fazla galiba. Son bir ok. Evet hadi. Oh, ve GG'ne. Arkadaşlar video çıktı be. Oo. Abi çıktı. Çıktı. Çıktı video. Evet. Konuşacağım tüm konuları da konuştum işte. Oo. Oh be, çok güzeldi. Evet arkadaşlar, ya da maraton mu yapsam? Evet, bir maraton videosu gelecek. Hiç video falan kesmeyeceğim. Maraton yapıyorum arkadaşlar. Maraton. Maraton. İnşallah girer. Oh be. Abi aynı şey girmiş. Evet. Arkadaşlar öleceğim, ölsem de koyacağım yani ilk video çıktığına göre yani artık bir yok bir default. Oo, şimdi İsmet RG V5'i kullanacağım. Evet. Oh.
Abi donma oyun, donma donma, pingim de iyi. Değil. Hop. Şimdi bakalım. Aynen. Arkadaşlar ping nasıl şey olur? Böyle yani fix ve gf yazarak. Öyle yani. Oh be, bunu da kazanırsam şahane bir şey olur ya. Hop, GF, GF. En azından bir şey yazabilirim. Abi adam 1,5 kalp, yok böyle bir şey ya. 1,5 kalp. Evet, benim rotam nere? Evet. Şurada. İnşallah hiç kimse gelmez. İlk önce ortaya gidelim. Bak taş kılıç çıksın. Ortaya gidince her videoda ölüyorum ben ya. Yok böyle bir şey. Abi diğer şimdi daha deminki. Ya bu video çok güzel kazandı. Abi beleş değil de adam zorladı, evet pingim. Hatta çok zorladı. Hop hop. Hop. O iron chest. Hayır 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 hayır, hayır git. Of. Kaç abi kaç kaç, bana target atma. Bana target, no target. Evet. Öf bu ne ya, rotaya da gidemem. Abi kılıç çıksın güzel olur. Öf, FPS. Şuradan git. Şurada bir chest var, inşallah almaz. Almış bile. Arkadaşlar öldük bence. Şurada bir şey bırakmışım. Oo, bu adam adam. Adam dedim böyle olur. Ortadan ne güzel itemler kapmışım. Bildiğin iron set. Of. Of abi çok güzel başlangıç. Bu videoda çıkarsa abi best. Best dedim, harika. Harika. Daha demin gibi şey işte bu videoda birincisinde çok kısa oldu. Benim için bu daha iyi.
Hadi taş kılıç. Lag var. Hatta acayip. Hemen şunu birleştir. Neden? Neden daha iyi yani? Abi ha, hatırladım burayı. Oo. Harika. Buradaki tier 1'ları toplayalım o da. Aa, o neydi be? Abi ne kadar domuz çıktı be. Burada sanki başka bir giriş daha vardı, unuttum ya, ben onu bulacağım. Ve bir chest. Evet, adam buradan gitmiş. Of. Of, inşallah keseriz. Hadi almadı. Almamış, gelmemiş buraya. Aa, adam buraya gelmediyse coştuk. En az 2 diamond kapmamız lazım. Ya da başka taraftan girdi. Bunun başka tarafı da vardı. Evet. Oo. Oh, oh, oh. Öleceğim, öleceğim. Öp, öp. Bir dakika arkadaşlar. Geri geldim. Kulaklığımın şarjı bitti. Kulaklık da çok güzel ama. Aa, aa, aa. Hala geliyor. Bu adam da bir şey toplayamamış ki. Bu adam almadı galiba hepsini. Abi deathmatch'e kalırsam öleceğim. Lan daha taş kılıç yok. Bu adam buraya gelmedi. Ya geldi de tier 2'ları almadım. Hadi bismillah. Abi ortada. Dur şurada bir chest daha var. Neredeydi ya?
Ben de bundan bahsediyorum. Lan bir. Hop hop hop. Hı. Ben gelişebildiğim kadar geliştim yani. Bu adam buradaki yere de girmedi galiba. Ya bunu bilmeyen yoktur artık. Bu rotayı da Leamam'dan öğrendim. Tier 2 vardı. Dur, düğmeye basıyorduk. Taş kılıç. Taş kılıcı bırak da ortaya gidelim. Bakın pingim de bayağı kötü. Ya çok kötü değil. Ben neden zaman kaybediyorum? Abi daha olta gitmiyor. Hadi. Adam buradan gelmiş. Oha, bunun kaç girişi var lan? Oha adam. Arkadaşlar bunu keselim. Mi? Ayrı kılıcı var. Hop gelme abi. Hadi bismillah. Bir gelmeden. Evet. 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 Hop hop hop. Evet, orada bir adam var. Ha, o. Allah burada. Lan, lan bakın. Abi kaç. Abi deathmatch kazanmamız şart. Şunları da at. Of, inşallah kazanırım. Ya öyle gözüküyor gibi. Adamın durumu inşallah çok kötüdür. Ben. İnşallah.
Of abi o ne ya? Allah rızası için. Biraz ha. Fix. Ping. Of abi hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. Evet daha o oyun dondu. Kılıç ne abi? Tamam düzeldi. Hop. Oha o neydi lan? Ben lagger'ım. Ölmemem lazım. Adamın kılıcı taş. Lan ben ne biçim bir lagger'ım? Oha. Lan vuramıyorum adama lagdan. Yarım kalp. Hop. GF hadi hadi. Hop. Hop. Abi ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Kaçarım be. Abi ya. Şimdi mi düzeliyorsun ping? Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.